Merhabalar, bu bölümümüzün konusu Anchor Point olacak. Anchor Point nedir, ne işe yarar? Bundan kısaca bahsedeceğiz. Şimdi hazırsanız hemen yeni bir After Effects projesi oluşturarak dersimize başlayalım. Buradan New Project diyorum. Sıfırdan bir proje oluşturacağımız için New Project dedim. Şu an ekranımızda herhangi bir şey yok. Bir kompozisyon oluşturarak Anchor Point'i anlamaya çalışalım. Şimdi kompozisyonumuzun bizden ismini istiyor. Buraya bir isim girelim. Diyelim ki Anchor Point diyelim buna. Animasyonumuz kaç saniye olacak diyor. Bize şimdilik 20 saniye yeterli. Background color'ına dokunmuyorum. OK diyorum. Ve şu an karşıma beyaz bir sahne geliyor. Bunun görünürlüğünü, daha doğrusu genişliğini %50 yapıyorum. Ve dersimize başlıyoruz. Şimdi Anchor Point nedir? Kısaca hemen bundan bahsedelim. Anchor Point'i anlamak için ekrana bir kare çizelim. Bir kare çiziminin nasıl olduğunu bir önceki dersimizde zaten anlatmıştık. Şimdi hızlıca bir kare çizelim. Rectangle tool'uma tıkladım. Ekranın herhangi bir yerine geldim. Shift tuşuna basılı tutarak karemi çizdim. Ve daha sonra bu kareyle herhangi bir işlem yapabilmek için tekrar gittim. Selection tool'umu aldım. Selection tool'umu aldıktan sonra boş bir yere tıkladım. Herhangi boş bir yere. Daha sonra tekrar karemin üstüne tıkladım. Bu arada bu karenin üstüne tıkladığımda karenin kenarlarında gördüğünüz gibi boyutlandırabileceğim alanlar çıkıyor. Yani karenin seçili olduğunu belirten alanlar çıkıyor. Bu sizde çıkmıyorsa View altından buradan Show Layer Controls diyerek buradan bunun kenarlıklarını, mesela şu an bu seçili ama herhangi bir şey çıkmıyor. Bunun görünümünü açmak için View'dan Show Layer Control altından bunun görünümünü açabilirsiniz. Selection Tool'la karemi seçtikten sonra fark ederseniz şurada bir nokta var. Biraz daha yaklaştım. Bu nokta Anchor Point diye geçiyor. Yani bu ne demek oluyor? Türkçe'ye çevirdiğimizde bunu dayanak noktası gibi bir şey çıkıyor. Bu nokta aslında bunun merkezi konumu gibi adlandırabiliriz. Yani bunun dayanak noktasını nasıl açıklayabilirim diye düşünüyorum. Yani bu karenin, bu shape layer'ın merkez noktası neresi? Herhangi bir animasyon yapılacağında ben bunun merkez noktasının neresinin baz alması gerektiğini bu anchor point ile belirleyeceğim. Yani hemen bir örnek yapmam gerekirse biz daha önceden scale özelliğini görmüştük. Neredeydi? Shape layer'ıma tıkladım. Transform'un altındaydı. Şimdi scale'in değerleriyle oynarsam, mesela bunu biraz küçültürsem gördüğünüz gibi şu noktayı baz alarak küçülüyor. Peki bunu daha net anlayabilir miyiz? Evet, anlayabiliriz. Bu noktanın yerini değiştirerek bunu daha net görebiliriz. Peki bu noktanın yerini nasıl değiştireceğiz? Selection Tool'la seçtiğimde bu noktanın yerini değiştiremiyorum. Şimdi tool'lardan yeni bir tool öğreniyoruz ve Pan Behind yani Anchor Point Tool'u öğreniyoruz. Buna tıkladığımızda artık bu anchor noktasını, yani odak noktasını, merkez noktasını değiştirebiliyoruz. Şimdi merkez noktasını ben en aşağıya aldığımda Yani sağ alta aldığımda neler değişecek bir bakalım. Şimdi tekrardan Selection Tool'umu seçiyorum ve buradan Scale değerlerini azaltıyorum. Gördüğünüz gibi odak noktası, yani merkez noktası neresiyse oraya doğru bir küçülme sağlıyor ve oradan bir büyüme sağlıyor. Şimdi karemizin merkez noktasını ortaya alalım. Bir de ortadan küçültüp büyütme yapalım. Hatta position'la da oynama yapabiliriz. Position'la görmüştük. Ben bunun position'ı değerini değiştirmeye başladığımda açıkçası çok bir şey gözükmüyor. Şimdi buna küçük bir animasyon verelim. Şuradan saniyemizi biraz daha görünür yapabilmek için küçülttüm. Position'a bir keyframe attım. Dedim ki birinci saniyede de ben buna bir animasyon vereceğim. Bir tane daha keyframe attım ve tuttum. Sağa doğru biraz çektim. Şimdi fark ettiyseniz ilk başlangıç noktasını, yani şöyle geri alayım animasyonumu. Benim merkez noktam olduğu yerden başlattı ve daha sonra karemi bıraktığım yerdeki merkez noktasına getirdi. Eğer ben bu merkez noktasını geri alıyorum şu an. Geri aldım. Pan Behind tool'umu seçiyorum. Timeline çizgimi de başa getiriyorum ve bu odak noktamı alıyorum. Sol en üste taşıyorum. Şimdi birinci saniyeye gidiyorum. Selection tool'umu seçeceğim. Çünkü kareyi hareket ettireceğim. Tekrar sağa doğru çektiğimde bu sefer de merkez noktam neresiyse oradan ilk başlangıcını alıp son merkez noktam neresiyse oraya koydu ve şu şekilde bir animasyon sağladı bizim için. Bunu bir sonraki anlatacağım derste, yani rotation'larda daha net anlayacağız. Şimdi bu dersimizi burada bırakalım ve bir sonraki dersimiz olan rotation özelliğimize geçelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.